Yeni bir roleplay sunucusuna başlayayım dedim. Başlayalım. Liberty City Roleplay. Bam. Evet, bu adamı seçti. Arkada Netflix. Ulan Netflix. Evet, bu karakteri seçti de bu karakteriniz için lütfen yaş belirleyin.
Bu lavuk kim amına koyayım?
24. Erkek. Karakter detaylarını belirleyin. Şimdi onu kaydetmek ister misiniz? Evet. Aha girdim. Vallahi girdim. Vallahi girdim. Lan benim tipe baksana ama.
Bu lavuk kim
Telefonumuza bak lan, iPhone 14 Pro Max ama. Arkadaşlar sabahtan beri mahallelerde zırto gibi dolanıyorum. Oha amına koyayım, arabaya 5 kişi binmişler. Dur dur abi, dur abi abi. Beni araç kiralamaya kadar götürebilir misin? Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Bra kanki araç amına koyayım bir yazayım. Aa, birinin arabasına bindim, inşallah kaçırılmam. Bir level'ım zaten, kaçırılsak.
De kime kalmış?
Hay başlayacağım şimdi arabasına da.
Amını da bildiğini de
Abi sen beni araba kiralamaya götürsene buddy. Hayır anlamadım da abi.
Tokatçı mısınız ya?
Tamamdır bra. Araç kirala. Kaç para? Ne bula? Primo ne bula? <laughs> Arkadaşlar az önce beni araç kiralamanın yerine götüren adam sabahtan beridir ekibimize katılır mısın? Katılır mısın hocam? İlk önce hani bir sunucu bir deneyelim da oğlum. Çek la şu arabayı şuradan. Çek. Arkadaşlar gezinmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani meslekleri falan bilmiyorum ama meslek yapacak şekil yok bizde, biliyor. Anladınız mı? Arkadaşlar şimdi benim bir arkadaş var, bu sunucuda oynuyor. Hemen onu arayacağım. Bakalım bize güzel şekil yapabilecek mi? iPhone 14 açmak için dokun. Ben daha şehire yeni yeni indim. Seni bekliyordum. Bir adet araç. Kim vurdu o arabaya? Arkadan vurdu. Kardeş baksana merdivenden gidiyoruz. Deveye sormuşlar. Başlangıç yerindeyim. Başlangıç değil, biten yerdeyiz. Şimdi başlangıçtan arkadaş beni alsın. Haritayla alakalı. Oğlum araba sürmeyi mi bilmiyoruz? Önüme niye kırıyorsun ya? Kardeşimsin ya. Senin benim önüme kırmanın...
Dinde kitapta bile yeri yok abi.
Yeter be kardeşim. Bağa geldi. Bazı şeyler artık gerçekten...
Artık nefret ediyorum ya.
Tokatçı değiliz lan, insan gibi motor istiyoruz anasını satayım ya. Ne yapalım, şehre yeni gelmişiz kardeşim. Meslek falan yapmamız lazım arkadaşlar. Bir ton yine uğraşacağız. Oo kulüp evine bak lan, villa lan bunlarınki. Bak oğlum tepede adam var, bu kim kardeş? Lan sen ne yapıyorsun burada?
Oğlum.
Baksana elemanlar sıraya falan girmiş ya. Neyse biz arkadaşın yanına takılalım. İleride ne yapıyorlar? Sıraya falan girmişler. Hayırdır, tokatçı mısınız?
Tokatçı değiliz abi.
Açıkça konuşmak gerekirse açlıktan ağzım bok kokuyor. Açık konuşalım abi ya, ne yapalım anasını. Oo gelen kişi kim lan bu manita? Abi sen beni sevmedin gibi ya. Ben Maxel ya, biz de o roleplay oynuyoruz 2012'den beri falan. Maxel eski bir dost. Almanya'da tanışmıştım. Yolu buralara düşmüş artık bizimle. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar ben rolümü yaptım. Kaçtım, arkadaş bizi sevmemiş. Yapacak bir şey yok. Kralın da canı Allah'a emanet. Biz de ne yapalım? Pizzacılık falan yaparız ya. İstemiyorlar arkadaşlar bizi. Yani yapabilecek bir şeyimiz yok. Bizi almadılarsa biz de kendimiz çete kurup kendimiz ayıklarız. Anladınız mı? Şu denizi hiçbir zaman unutmayın. Allah'a emanet olun.